Çizmeden yukarı çıkma. Bilmediği işe, yetkisi dışındaki konuya karışmak. Kendisinden beklenmediği halde bilgisini aşan konularda fikir yürütmek anlamında kullanılan bir deyimdir. Bu sözün hikayesi şöyle. Ressamın biri resim sergisi açmış. Ziyaretçilerin resimler hakkında ne düşündüklerini merak ediyormuş. Bir perdenin arkasına geçerek resimler hakkında söylenenleri dinlemeye başlamış. Mesleği kunduracı, ayakkabıcı olan biri gelmiş. Resimleri teker teker inceliyormuş. Tablodaki adamın çizmelerini beğenmemiş. Yanındaki arkadaşına çizmenin hatalarını söylemeye başlamış. Perde arkasındaki ressam kunduracının tenkitlerine hak vermiş. Kunduracı çizmeden sonra başka yerleri de eleştirmeye başlamış. Ressam bu sefer kızmış. Perdenin arkasından, "Arkadaş, sen kunduracısın, çizmeden yukarı çıkma," demiş.